Golle buna izin vermedi. Ama yine de uzun süre konuşulacak ve tartışılacak bir maç bu. Arjantin-İran karşılaşması. Arjantin bir sıfır kazandı. Süperstarı Messi'nin attığı golle. Ama dün akşam da aslında konuşmuştuk. Hani Costa Rica'dan bahsederken bir kalite farkı, bir oyuncu seviyesi farkı, oyuncuların oynadığı liglerin kalite farkı gibi faktörler. Bugün de sanıyorum bu akşam bunu yine fazlasıyla konuşacağız. İran e, sporda saygın bir ülke. İyi de mücadele ettiler. Ama bahsettiğimiz oyuncular Real Madridli, Barcelonalı, son derece üst seviye oyuncular. Messi'si, Agüero'su, Higuain'i, Di Maria'sı, Mascherano'su, filan, Gago, yani hepsi üst seviye oyuncular.
Gago Bago oynadı.
Çok büyük klas ve kalite farkı olmasına rağmen arada bu sahaya yansımadı.
Şimdi bunu maçın Arjantin adına çok özrü yok. Hava şartları bir kere e, tempoyu yükseltmeyi çok engelliyor. Öncelikle.